Gölcük Donanma Komutanlığı İstihbarat Şubesi'nde yapılan aramalarda ele geçirildiği iddia edilen belgelere ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında 6 muvazzaf asker Beşiktaş'taki İstanbul Adliyesi'ne götürülmüştü. Poyrazköy ve askeri casusluk davalarının tutuksuz sanığı Aksaz Deniz Üs Komutanı Tuğamiral Şafak Yürekli ve Aksaz'da görev yapan Güney Görev Grup Komutanlığı Kurmay Başkanı Erhan Şensoy'un yanı sıra Tuğamiral Osman Kayalar ve Deniz Kurmay Albay Aşkın Öztürk'ün de aralarında bulunduğu 6 muvazzaf asker balyoz soruşturmasını yürüten savcı tarafından sorgulandı. Askerler darbeye teşebbüs ve silahlı örgüt üyesi oldukları iddiasıyla tutuklanmaları talebiyle nöbetçi mahkemeye sevk edildi. Mahkeme, Aksaz Deniz Üs Komutanı Tuğamiral Şafak Yürekli'nin ve Aksaz'da görev yapmakta olan Güney Görev Grup Komutanlığı Kurmay Başkanı Erhan Şensoy'un tutuklanmalarına karar verdi. Ayrıca Tuğamiral Osman Kayalar, Deniz Albay Cem Okyay ve Gürsel Çaypınar da tutuklanarak cezaevine konuldu. Deniz Kurmay Albay Aşkın Öztürk ise serbest bırakıldı. Şafak Yürekli ve Erhan Şensoy ile birlikte Marmaris Aksaz Deniz Üs Komutanlığı'nda görev yapmaktayken tutuklanan asker sayısı böylece 5'e ulaştı. Daha önce de balyoz soruşturması kapsamında Güney Görev Grup Komutanı Tuğamiral Cem Aziz Çakmak, Deniz Kurmay Albaylar Erhan İrençin ve Koray Özyurt da tutuklanmıştı.